Her işimizin koruyucusu olan, bizi ancak ve ancak kendisi muhafaza edebilecek olan, lütfu bol, ihsanı bol olan Rabbimiz. Kalbimin mühürlenmesine sebep olacak tamahtan sana sığınırım. Kötü huy ve amellerden, heveslerden ve hastalıklardan sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, düşmanların kahrından ve düşmanların gülmesinden, kınamasından sana sığınırım. Geçim yerim olan dünyamı düzelt, ahiretimi düzelt. Hayatta iken daha iyi şeyler yapmamı nasip eyle. Bana yardım et, beni ezme, ezdirme, bana zafer ver, yenilgiye uğratma, bana doğru yolu göster ve bu doğru yolda yürümemi kolaylaştır Allah'ım. Amin.